Yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte zborsa halka arz nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte zborsa'yı açın ve menüsündeki halka arz seçeneğini tıklıyorsunuz. Yani sadece yapmanız gereken halka arzı bulup üzerine tıklamak olacaktır. Açılan ekranda halka arza katılacağınız şirketi seçmeniz gerekiyor. Burada halka arz şirketleri karşınıza gelecektir. Yani halka arz edilen firmalardan talep girişi butonuna tıklayın. Açan formda hisseniz miktarı ve fiyat aralığına girdikten sonra onay butonuna tıklayın. Bu sayede halka arza katılabileceksiniz. Eğer sizin fiyat aralığında halka arz olursa ona göre işte halka arza katılmış olacaksınız. Miktar ve fiyat aralığı oldukça önemli halka arza katılabilmek için. Ekranda bahsettiğimiz aşamalarla birlikte ilgili şirket üzerinden Z Borsa'da halka arza katılabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.